Selamünaleyküm arkadaşlar. Çobanın Kamerası kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün evdeyim. Görmüş olduğunuz gibi. Size bugün ne göstereceğim? Tabii ki de çok önemli bir şeyler göstereceğim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Yani bu mikrofon falan bu ne işe yarıyor falan diyorsanız arkadaşlar ben şarkı da söylüyorum. Yani 2007'den beri şarkıyla da uğraşıyorum. Öyle hobi amaçlı, meslek olarak değil. Ondan sonra onlar o iş. Ben şimdi sizlere şunu göstereceğim. Hayvanları otlatırken bana nasip olan, denk gelen şeyleri şurada görüyorsunuz. Madeni sikkeleri, yani madeni paraları göstereceğim. Hemen kameramı çevireyim. Onları inceleyelim. Evet arkadaşlar, kameramı çevirdim. Umarım odaklar ve güzel çeker. Fazla uzatmayacağım. Hemen teker teker sizlere nerede buldum, nasıl oldu onların anılarını anlatayım ve hangi döneme ait biraz onlardan bahsedelim. Evet, ilk şundan başlayalım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi tabii ki de eski bir şey ama ben bunu araştırdım. Videonun fotoğraf şeklinde videoyu ekleyebilirsem eklerim. Amasya sikkesi diye geçiyor arkadaşlar. Bunu o zamanın kralları artık neyse, kim devleti kim yönetiyorsa iyi bir şey olduğunda dağıtıyormuş bunu etrafa. Amasya sikkesi diye geçiyor. Amasya madeni parası diye. Arkadaşlar şu ortasında görmüş olduğunuz şey aslında bir buğday başağı gibi bir şey. Yani bereketi simgeliyormuş. Araştırmıştım. Bunu da tesadüfen yine ormanda, dağda mesela o hayvanları otlatırken buldum. Çünkü ben ilgilenirim arkadaşlar, böyle hani yerlere çok dikkat ederim. Bunu o şekilde bulmuştum. Bu muhtemelen bakır. Hani bir şeyi yok. Zaten oksitlenmiş. Bir değeri yok. Ondan sonra bu şekilde. Dediğim gibi Amasya sikkesi diye geçiyor arkadaşlar. Öyle bir maddi bir değeri yok. Evet, şunu alayım. Evet arkadaşlar, bu da yine nasıl diyeyim size, Biz büyük ihtimal hani taş gibi bir şey ama o taş kadar ağır değil. Büyük ihtimal bir tesbihin şeyiymiş. Yani hani tesbihin bir parçasıymış galiba. Artık o zaman nasıl bir tesbih kullanıyorsalar ya da kim kullanıyorsa bunu tabi bilemeyeceğim o kadarını. Ama muhtemelen bu da bir tesbihin şeyi. Ağır değil arkadaşlar. Çok yengil. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Bunu da tesadüfen dağda buldum. Bu da eski olduğu çok açık ve net bir şekilde belli zaten. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Bunun hani bir oksitten şey olmamış fazla. Nasıl diyeyim size? Yani şöyle odaklamıyor da. Aynen şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da yine hayvanları otlatırken denk geldi. Bu bayağı bir oksitlenmişti. Ama ben bunu çamaşır suyuyla falan açtım. Bu şekilde oldu. Muhtemelen bu da bakır. Ama hangi döneme ait olduğunu ya da ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ama bu da bir madeni para olduğu çok açık bir şekilde belli. Bu da bakır arkadaşlar. Bunun da bir değeri yok yani. Değeri olsa da zaten vermem. Benim maddi, manevi değeri çok. Evet arkadaşlar, benim ilgimi çeken şey aslında bu. Bu ilk bulduğum para. Madeni para. Ve benim için de en önemlisi. Zaten üzerindeki işaretlerden de anlayacağınıza göre arkadaşlar. Şurada muhtemelen şu gösterdiğim, parmağımla gösterdiğim yerde muhtemelen bir akrep var. Şurada da arkadaşlar yani böyle biraz neye benzetsem bilmiyorum ama şempanze gibi bir şey. Yine burada değişik bir şeyler var. Arkadaşlar bu çok eski. Yani bayağı bir eskiye dayanan bir madeni para. Bu da çok ince bir şey bu. Hani bu da bakır. Bunun hikayesi şu şekilde. Bir yamada oturuyordum arkadaşlar. Yamada otururken tesadüfen hani her çobanın elinde bir dayak vardır. O dayağım böyle aşağı doğru kaydı. Sonra hayvanlarım gitti diye ben kalktım, hayvanların peşine giderken bir baktım dayağın ucunda böyle siyah bir şey var. Sonra ben bunu aldım. Tabii şey olduğunu bilmiyordum. Ben bunu ilk baş taş zannettim, siyah taşlardan. Hani şöyle yapmak istemedim. Yani kırmak istemedim. Çünkü çok güzel desenleri var falan filan zannettim. Hani desenleri çok güzel dedim. Kırmasın, kırılmasın dedim. Tabii sonradan hani baktım ki hani kırılmıyor yani. Şöyle dikkat ederseniz hafiften hafiften bükülmüş bir şekilde. Böyle değildi. Ben bunu dişimle biraz ezdim.
Şurada bir yerde diş izi olması lazım. Ben bunu hani taş mı falan zannediyordum. Taş değilmiş. Tamamen bakırdan madeni bir sikke arkadaşlar. Ondan sonra meğerse sikkeymiş, madeni paraymış. Tabii ben bunu hani araştırdım ama tam bu manada bir tane şey bulamadım yani arkadaşlar. Nasıl diyeyim? İnternette bu yok yani. Var ama vardır ama hangi döneme ait olduğunu, kimlerin kullandığını, hani kaç para, o zaman kaç para olarak geçiyordu. Onun hakkında bir bilgim yok. Bilmiyorum yani hani hangi döneme ait olduğunu. Bu da bu şekildeydi. Arkadaşlar ben sürekli dikkat ediyorum. Yani şunu niye aldım, şu ne, şu ne diye soracak olursanız. Arkadaşlar bu bizim bildiğiniz günümüzün bir kuruşu. Muhtemelen bu da hani neyden yapıldığını tam bilmiyorum ama ben sadece şununla karşılaştırmak için almıştım onu. Yani hani ikisi de aynı şey gibi bir şey yani. O nasıl paraysa bu da aynı para yani. O zamanın parasıymış arkadaşlar. Yani bunlar bu şekildeydi. Hani ben böyle denk geldikçe koleksiyon şeklinde saklıyorum bunları. Ya gayet de hani hoş bir şey, hoş bir görsel benim açımdan. Çünkü hepsinin ayrı ayrı anısı var bende. Bilmiyorum hani yasak olduğunu düşünmüyorum zaten bunları evde bulundurmanın. Çünkü ben bunları kazarak çıkarmadım yani. Tamamen denk geldi. Buldum. Allah nasip etti. Ben de zaten dediğim gibi hani zaten maddi bir değeri yok. Maddi değeri olsa da benim için bir önemi yok. Bende manevi değerleri çok. Bu şekilde arkadaşlar. Yani başka bunlar hakkında söyleyeceğim bir şey yok. Şöyle hani bilgisayarı göstereyim. Bilgisayarda da videolarımla uğraşıyorum arkadaşlar. Hani videoları düzenlemeye çalışıyorum. Sizlere daha iyi videolar sunabilmek için. İnşallah daha başarılı oluruz diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kameramı söyleyeyim, birkaç bir şey daha söyleyeyim. Videoyu bitirelim. Bu videom da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bu videom da bu şekildeydi. İnşallah beğenirsiniz. Yani sormak istedikleriniz varsa da sorun, yazarım. Ondan sonra sürekli kameraya şu tarafta diye bakıyorum. Halbuki kamera bu tarafta. Kameraya bakmıyorum. O yüzden arkadaşlar bu videom da bu şekildeydi. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videolar gelecek yani hani böyle güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. İnşallah sizin de hoşunuza gider. İnşallah zamanınızdan gereksiz yere almam. Siz de seversiniz. O yüzden hepinizi yine dediğim gibi Allah'a emanet ediyorum. Şuradan önerdiğim videomu buradan da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Yine her zamanki sloganımla sizi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Ve şöyle ilk defa yapıyorum. Bam yapıyoruz.